Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'da şu an yağmur başladı. Şiddetli bir yağış var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Koştuk biraz ama olsun. Duyuyor musunuz arkadaşlar sesleri? Felaket derecede bir yağmur, felaket derecede bir fırtına var. Görüyor musunuz? Bakın şuradan göstereyim ağacı. Resmen yıkılacak arkadaşlar. Böyle bir yere sığındık şu an. İleriyi göstereyim arkadaşlar. Bakın. Görünmüyor resmen. Şu ağaçlık alan var. İşte ağaçlık alandan sonrası hiç görünmüyor. Fırtına ağaçları yıkacak arkadaşlar. O seviyede. Uzun zamandan beri Akdeniz'e, Adana'ya yağmayan yağmur, yağış sonunda geldi. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Felaket derecede fırtınayla beraber yağmur savruluyor resmen. Adana'mıza, Akdeniz'imize bereket olsun. Kazasız belasız bir şekilde yağar inşallah. Ee, yola çıkacak olan arkadaşlar varsa dikkatli olsun. Ee, yola çıkmasınlar. Bu yağışta yolculuk gerçekten çok tehlikeli. Şu an bütün motosiklet kullananlar, işte ne bileyim açık araç kullananlar gerçekten çok zor anlar yaşayabilir, yaşarlar. Ee, o sebeple bakın şöyle göstereyim size. İleride TOKİ evleri vardı bakın. TOKİ'ler resmen görünmüyor arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Evet, kuşlar da kaçmaya çalışıyor. Kaça, kaçabilenler kaçıyor, kaçamayanlar da ıslanmıştır. Umarım onlar da kurtulur. Fırtınayı görüyor musunuz arkadaşlar? Ağaçları resmen yıkacak. Of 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 of. Arkadaşlar bakın ağacı ne hale getirdi görüyor musunuz? Bakın. Fırtınanın şiddetini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok yüksek bir, çok yüksek bir arkadaşlar fırtına var burada. Şiddetli. Evet. Gerçekten de ülkemize bereket olsun. Huzur olsun. Ama lütfen dikkatli olalım. Özellikle arkadaşlar otobanda araç kullananlar hız, kesinlikle hız yapmasın arkadaşlar. Bakın biz buradan bu şekilde görüyoruz ama inanın otoban tarafının olduğu yer görünmüyor. Resmen görünmüyor. Hava zaten felaket kapalı. Şu an görüyorsunuz. Evet. Eylül ayında, Eylül ayında ilk en şiddetli yağan yağış oldu bu arkadaşlar. Bir anda bastırdı, bir anda hava kapandı ve sonunda yağmur geldi. Çok şükür olsun. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bereketli, güzel, huzurlu, mutlu cennet vatanımdan sevgilerimle.